Evet, Neşeli Pedal'ın renkli yüzleri. Grubun ağası Fahri Ağa.
Evet.
O sensin değil mi hocam? Ve grubun burjuvası Bora.
Kapitalist.
<laughs>
Faşist.
Ağa burjuvaya karşı. Haydi bakalım.
Ağam, kameradasın ağam. Beşiktaş şortunu hep çekiyorum. <laughs>
Orijinal olduğunu
Heh, orijinal Beşiktaş şortu. Ağamın şortu.
orijinal Beşiktaş donu.
He, kendisi Fenerli ama donu Beşiktaş.
Evet.
Burjuva arkadaşım.
Evet.
Kameralar ayağa salla Burjuva arkadaşım.
Burjuva önde.
O ağa. Ağam Kumbağ'a teftişe geldi. Nasıl bayır çıkmak öyle? Motor mu altınızdaki?
Çok yordu bizi bayır. Dinlene dinlene çıktı.
Evet ya vallahi sanki motorda çıkar gibi çıktınız ha.
Aynen öyle.
Allah Allah. Ben yine bu garibanla imanım gevredi.
Bu garibanla değil mi?
Ha.
Bu gariban mı oluyor şimdi?
Gariban gariban.
İşte böyle gariban adamın gariban bir şey oluyor.
Birisi A bak. Öndeki A, arkadaki Burjuva, ikisi de e-bike'lı. Ben gariban, pedal bike.
Bu da evet, mikrofon.
Heh.
Evet. Çanta, domates var 3 kilo.
Evet. Sen şortu göster, şortu asıl.
He?
Şortu göster, Türk halkı şort görsün.
Futbol
<laughs>
Şu şey özel armayı gösterir mi?
Ha, özel arması var bak bak.
orijinal yalnız.
Yakından alalım bak.
Orijinal değil görüntü.
Orijinal olduğunu gösteriyor.
Evet.
Evet.
Evet. Bak orijinal Beşiktaş arması.
Yani öyle
Aynen.
basit basit bir don giymiyorum yani.
Topu orijinal yani.
Tabii. Müdürü yakından gördük.
Evet.
<laughs>
Yalnız sulanmayın.
Kendi kaşındı ama.
Şerefsizim vururum.
He?
Kendi kaşındı.
Vururum.
Değil mi? Kendi kaşındı.
Bak armayı göstereyim dedi.
Evet.
Tabii.
Evet.
Armayı mı gösterdi, başka bir şey mi gösterdi
Ayakkabılar. Ayakkabılar.
Mete arkadaşım bak bak.
anlamadım.
Bak. New Balance.
Bak adamın ayakkabıları yani ne o?
Bak görüyorsun.
Markası ne?
New Balance.
New Balance.
New Balance.
Orijinal.
O da olsun.
Evet, garibanlık işte.
Hayvanlık.
Garibanın bisikleti Salcano e-bike.
Evet.
Arkadaki burjuva arkadaşımızın çorapları 800 kağıt.
Hadi canım.
Tabii şeyden.
O mu o?
Evet, yurt dışından geldi ya.
Scott Long'dan bahsetmiyorsun.
He?
Scott Long.
Ya Scott'ı zaten biliyoruz be arkadaşım. O zaten başlı başına bir kalite.
Ya ne yaptınız beni ya? Vallahi ben burjuva falan değilim ya.
<laughs> Evet, Baron'un itirafları.
Kapitalist, kapitalist.
Bana itiraf et.
Aynen, ben bu yalan söylüyorlar. Burjuva falan değilim ben.
<laughs> Burjuva'nın ağababasıyım de.
Atıyorlar.
<laughs> Fahri Hocam sen ne diyorsun bu işe?
Ya şimdi adamın abisi albay.
Heh.
Kendisi inşaat mühendisi.
Tamam.
Avrupa'da, dünyada gezmediği ülke yok.
Değil mi?
Kaç tane ceviz kırdı.
Masaj bile yaptırmış Tayvan'da.
Kaç ceviz ağacını kırdığı belli değil.
Heh. Evet. Fransa'da sanki şampanyayı patlatan bendim.
Evet.
<laughs>
O açık alanda.
Hadi gidelim hadi, tamam yeter. Hadi.
Tamam. Kameraları kapatın diyor.
Kapatın artık, tamam.
<laughs>